Arkadaşlar merhaba. Yeni bir güne bakış videosuyla birlikteyiz. Bugün neler olmuş bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Ne durumdayız? Beklentimiz olan MMXM sell modeli oluşuyor mu? Oluşuyorsa ne gibi bir beklenti içerisine girmeliyiz? Ne gibi bir aksiyonlar almalıyız? Bununla alakalı biraz konuşalım isterseniz. Şu an 15 dakikalık görünüyor. Yani MMXM modelinin 15 dakikalıkta ne kadar net oluştuğunu biraz daha görüyoruz. Daha neydi? MMXM modeli kesin ikinci stage distribution'a gelmedikten sonra arkadaşlar kesin MMXM modelidir diyebileceğimiz bir durum yoktu. Kesin emin olmamız lazım arkadaşlar. Şu an hala beklemedeyiz ama çok yaklaştık. Bunu size söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bir orijinal konsolidasyonumuz var. Önceki videolardan da görüldüğü gibi bir accumulation var. Ve daha sonra burada bir reversal'ımız var. Bakın market yapısı bozuluyor ve daha sonra market yapısı bozulduktan sonra gördüğünüz gibi 15 dakikalıkta bir 2022 modeli oluşuyor ve FVG'ye geldiğinde bir trade entry yapılabilirdi. Bu bugünkü değil, bu cuma günkü arkadaşlar. Bazı buna benzer trade'lerimiz var zaten. Cuma ve diğer pazartesi ve salı günlerinde bunları kullandığımız trade'lerimiz var biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi öncelikle size şunu göstereyim. Bakın high to low çektiğimiz zaman bakın burası high ve burası low dediğimizde bugün için konuşacağız. Bakın high'dan low'a Fibonacci çektiğimizde nereler olduğunu siz zaten göreceksiniz net bir şekilde. Buradan high'dan low'a çektiğimizde bakın Fibonacci'miz şeyimizi OTE yani Fibonacci'mizde Optimal Trade Entry bu arkadaşlar 79 ve 62 seviyeleri. Buradan çektiğimizde bakın nereye geldiğini bugün için görüyorsunuz zaten. Bize çok güzel bir fikir veriyor bugün için. Şimdi ben bunu böyle bıraktıktan sonra bir dakikalığa geçiyorum arkadaşlar. Bir dakikalığa geçtikten sonra sizler zaten burada oluşan bir bearish breaker'ımız var. Bearish breaker'ımız neydi arkadaşlar? High, low, higher high, lower low. Bakın burada bir bearish breaker'ımız var. Bir oluşan unicorn modelimiz var. Tekrardan bu bearish breaker'ın içerisine girdikten sonra hem bearish breaker'ımıza geri bir dönüş var hem de oluşan daha önceki oluşan optimal trade entry level'ımıza geri bir dönüş var. Bunu sileceğim çok fazla kalabalık yapmasın diye. Ama gördüğünüz gibi hem oluşan bearish breaker'ımız hem market yapısının bozulup oluşan 2022 modelimiz bize bugün çok güzel trade entry level'ları verdi. Şimdi bu şu optimal trade entry nereden nereden nereye diye soracak olursanız bakın buradan high'dan low'a çektiğimiz zaman Low'a çektiğimiz zaman buradaki trade entry hem 15 dakikalık FVG'ye denk geliyor hem de optimal trade entry'ye geliyor. Eğer ki bu seviyelerde biz buradan pop yaptıktan sonra nereden alabiliriz diye düşünürsek, biraz daha yukarı çektiğimizde bakın, optimal trade entry'nin yine içinde üst tarafından yine bir trade girişi yapılabilirdi arkadaşlar. Birden fazla modelin oluştuğu bir bearish bir gündü bugün. Şu sondaki arkadaşlar hareket beklenmedik. Ben beklemiyordum böyle sharp bir hareket ama böyle yani bearish bir gün bekliyordum ama şu son hareketi şahsen beklemiyordum arkadaşlar. Ama bu bizim da yavaş yavaş MMXM sell modelimizin confirm olduğunu, yani oraya doğru gittiğini bize gösteriyor. Bakın şimdi size bu order block'un nasıl olduğunu 15 dakikalıkta göstereyim isterseniz. 15 dakikalığa tekrar geldiğimizde bakın, burada bir order block'ımız var. Bearish order block. Tam böyle bearish order block'tan çektiğimiz çizgi nerelere geliyor bakın. Şu an o seviyelerdeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an pop yapmış olsa da beklenti büyük ihtimalle bu sell side likiditesinin alınması olacak. Döndüğümüz nokta 0.5 noktası. Şu anda siz bu nereden geliyor diye soracaksınız. İsterseniz 1 saatliğe bir geçelim. İster 1 saatlik ister yani 30 dakikalığa geçelim. O seviyeler çok fazla oynamaz. Bu bizim 1 saatlikte oluşan doji candle'ımızın orta noktası wick'in arkadaşlar. Wick'in orta noktası neydi? Çok kuvvetli bir level'dı. Eğer ki biz bunun üzerine tıkladığımızda zaten Fibonacci çektiğimizde orta noktası olduğunu zaten görüyoruz. Yani bu 4 saatlik de olabilir, 1 saatlik de olabilir. Tam emin değilim. Bir daha bakayım. Evet, 4 saatliğin wick'inin orta noktası arkadaşlar. 1 saatliğe bile getirdiğimizde yine bu seviyelere yakın bir seviyeler olacaktır. Ama dediğim gibi beklentimiz bu sell side likiditesinin yakın bir zamanda alınması ki yani büyük ihtimal yarın bu likiditenin alınacağını düşünüyorum. Ve bu likidite alındıktan sonra arkadaşlar yüksek ihtimalle burada bir reaksiyon olacak. Buralarda bir gitgeller olacak. Burada bir konsolidasyon olacak ki bu artık bizim MMXM sell modelimize çok daha yaklaştı. Second stage distribution'a çok daha fazla yaklaştığımızı gösteriyor arkadaşlar. Şu anda her şey bearish gözüküyor ama dediğim gibi gördüğünüz bir pop, ikinci pop, bir üçüncü pop olabilir. Ne kadar pop olur? Bunu şöyle bir baktığımızda isterseniz şöyle bir 1 dakikalık yapalım.
Eğer ki buradan bir daha bir pop olursa neresi olur diye söylerseniz yüksek ihtimal en son swing high burası olduğu için burada bu swing high'dan swing low'a çektiğimizde bizim bu seviyeler pop seviyelerimiz olabilir arkadaşlar. Pop da olabilir. Buraya pop olup buradan da gelebilir, düşebilir. Veya direkt de sell side likiditesi yarın açılır açılmaz akşam ne zaman olur bilinmez alınabilir. Ama bu sell side likiditesinin en kısa zamanda alınacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi ya bir pop olur bu OTE seviyesine, o Optimal Trade Entry seviyesine ya da direkt oraya kadar gelmese bile FVG'lerden dönüş olup sell side likiditesine doğru bir hareketlenme olabilir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel modellerimiz oluştu bugün. Unicorn modeli, 2022 modeli, Silver Bullet'ın hem sabah, bakalım bak, hem sabah hem öğleden sonra session'larında bakın. Şu düşüşler tam Silver Bullet düşüşler arkadaşlar. Silver Bullet'a denk gelen düşüşler. Buraya eğer ki siz bir sell side likiditesine buraya bir yani limit koysaydınız ve buralarda alsaydınız Silver Bullet'u da kullanarak burada güzel bir trade yapabilirdiniz. Zaten dediğimiz gibi son saat makrosu, yani 15-15-4 arası zaten neler olduğunu görüyorsunuz. Yani günün hemen hemen en agresif hareketlerinin görülebileceği makrolardan bir tanesi arkadaşlar. 15-15-4 arasındaki öğleden sonra son saat makrosu arkadaşlar, aklınızda olsun. Bununla alakalı çok güzel trade'lerimiz de var. Onlara zaten ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, gözlemlemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi aklınızda olsun. Bu likiditenin en kısa zamanda alınacağını düşünüyorum. Ama ne olur? Pop olur, oradan mı düşer, direkt mi düşer, onu yarın göreceğiz. Ama pop olursa aklınızda bu OTE seviyelerimiz, yani bu swing high'dan swing low'a Fibonacci çektiğimizdeki OTE seviyelerine bakmanızı tavsiye ederim. 15 dakikalığa tekrar geçtiğimizde size son olarak tekrardan bu bizim oluşmasını beklediğimiz MMXM'in second stage'ini göstermek açısından diyorum. Eğer ki buralarda bu likidite alındıktan sonra bir konsolidasyon olursa çok sharp, keskin bir düşüş bekleyebilirsiniz. Ki baktığınız zaman arkadaşlar, nereden baksanız 150 puandan fazla bir bu likiditeden buraya yaklaşık bir 175, yani 100, 150-200 arası, buralardan 150 puan 200 puan arası bir çok güzel bir trade alınabilir. Dediğim gibi bakacağız, izleyeceğiz. Konsolidasyon var mı, nerede var? Ona göre girişimizi ayarlamaya çalışacağız. Dediğim gibi beklentimiz tabii ki bias'imiz aşağı yönde ama Her türlü pop'a hazır olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, market yapısı bozulduktan sonra birinci pop'ımız, ondan sonra bir sharp ikinci pop'ımız var. Yani üçüncü pop olması normal, anormal değil. Aklınızda olsun. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Lütfen sorularınız olursa çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.